14.10.2020 tarihinde yayımlanan taşınmaz ticaretine yönelik yönetmelik gereği gayrimenkul alım-satım işiyle uğraşan emlakçıların gayrimenkul işiyle iştigal edebilmeleri için 5 Haziran 2018 tarihinden önce emlak odası ve vergi mükellefiyetleri kaydı var ise eğer, lise mezuniyeti koşulu ve staj yapma koşulu aranmıyor. Ancak 5 Haziran 2018 tarihinden sonra vergi mükellefi olan ticaret odası kaydı yaptıran emlakçılar için birazdan bahsedeceğim koşullar aranan şartlar haline geldi. Birincisi, en az lise mezunu olma zorunluluğu getirildi. İkinci koşul olarak mesleki yeterlilik belgesi sınavına girip belge almaları gerekmektedir. Bunun yanı sıra üniversite veya halk eğitim merkezlerinin ilgili eğitimlerine dahil olarak en az 100 saatlik eğitim aldıklarına dair belgelerinin E-Devlet'te işlenmiş olması gerekmektedir. Lise mezunları için en az 12 ay, ön lisans ve üstü mezunu olanlar için de 6 ay staj yapma zorunluluğu getirilmiştir. Gayrimenkul alım-satım danışmanlığı ve gayrimenkul alım-satım sorumluluğu seviye 4 ve seviye 5 sınavları ve yine gayrimenkul ticaretiyle ilgili mesleki eğitim belgesi alabilmek adına sizler de özgürce danışabilirsiniz.